Değerli yatırımcılar, herkese merhabalar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben ErenCanUmut. Evet, bugün Borsa İstanbul'da net düşüşler takip ettik. Haftanın ilk işlem günü gerçekten oldukça kırmızılı, hatta e, amiyane tabirle domates tarlası gibi bir gün yaşadık. Aslına bakarsanız çok da sürpriz değil. Çünkü daha öncesinde yapmış olduğumuz yayınlarda izleyenler bilir, izleyenler hatırlar. on bin üç yüz altmış altılarda önemli bir direnç seviyesi olduğunu, yukarıda on bin üç yüz altmış altılar, aşağıda ise sekiz günlük üstel hareketli ortalamanın fiyatları ciddi anlamda baskıladığını, yani böyle pres makinesinde gibi fiyatları ezdiğini dile getirmiştik. Peki bu ezilme ne anlama geliyordu? Burada bir enerji birikimi olduğunu da dile getirmiştik. Yukarı ya sert devam edecek ya da aşağı sert kırılımlar yaşanacak. Bugün sert bir kırılım mı yaşandı? Aslına bakarsanız değil. Yani ana endeks bazında BIST yüz özel-, özelinde konuşmak gerekirse öyle çok da sert, çok keskin bir, e, düşüş hareketi yok. Yani yüzde bir buçukları çok hafif bir gevşeme var. Ama bundan sonraki döneme bence yakından takip etmek lazım ve çok da dikkat etmek lazım. Şimdi aslına bakarsanız ben ne anlatmak istiyorum? Yani, e, burada çok ciddi bir sıkışma var. Burada net bir enerji birikimi var ve bu enerji birikiminin aşağı doğru patlamasıyla beraber düşüş hareketlerinin daha da sertleşebileceği, daha, daha da hızlanabileceğine ilişkin yorum yaparken aslına bakarsanız ben size neden bahsetmek istiyorum? Gelin dilerseniz şöyle çok hızlı bir şekilde grafiklerimizi analiz edelim. Bakın şimdi öncelikle BIST yüz endeksinden başlayacağım ama bundan sonraki süreçte asıl, daha doğrusu size söylemek istediğim asıl konu şu: yan tahtalardaki durum ne? Şimdi ben tabii ki burada yan tahtaları komple hepsine burada bakmak gibi bir şansım yok. Böyle bir şey söz konusu bile değil ama yan tahtaları takip edebileceğimiz bir endeks var. Öncelikle size bunu da söyleyeceğim ama ilk etapta şöyle kısaca bir, e, BIST yüz özelinde bakalım. Az önce size anlatmak istediğim unsur şuydu. Bakın on bin üç yüz altmış altıda bir direnç vardı. Neydi? A B C D formasyonunun, e, D iki noktası. D bir zaten on bin seviyesindeymiş. Şimdi buraya kadar zaten neredeyse geldik. on bin elli beş seviyesinden kapatan bir fiyatlama var. Değerli yatırımcılar, ya yukarı doğru hareket olacaktı. Şu, e, cetveli çok hızlı bir şekilde açalım. Evet. Şimdi ya şu bölge, şurası yukarı doğru açılacaktı. on bin üç yüz altmış altılar açılsaydı zaten on bin altı yüz yetmiş on bin dokuz yüz elli bölgesine doğru daha da hızlı böyle belki de üç günde böyle üç tane mumla tak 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 diye yükseliş hareketi devam edecekti. Ama gerçekten net bir net bir bocalama, net bir patinaj görüntüsü zaten söz konusuydu Borsa İstanbul'da. Dolayısıyla yükselemezsen düşersin. Yazısız teknik analizin hukuk kurallarından bir tanesi. Ve gelmiş olduğumuz noktada on bin yüz elli altıdan geçen, güncel değeri on bin yüz elli altı olan sekiz günlük üstel hareketli ortalamanın aşağı doğru kırıldı. Ve dikkat edin, bakın şuralarda hiçbir şekilde kuyruk yok. Yani şöyle bir kuyruk yok. Bu ne demek? Günün en düşüğünden kapattık demek. Zaten burada net bir şekilde görürsünüz. Bakın on bin elli beş nokta doksan sekizden kapatmışız. Günün en düşük, G düşük demek günün en düşüğü on bin elli beş nokta doksan sekiz. Dolayısıyla bu durum Borsa İstanbul'da düşüş hareketinin bir miktar daha devam etme ihtimalini kuvvetli tutan bir unsur. Şimdi on bin üç yüz altmış altıyı artık aklımızda tuttuğumuza göre şurayı kaldırıyorum. Şimdi daha öncesinde dokuz bin dört yüz elli, sekiz bin altı yüz doksan beş düşüşünün Fibonacci seviyelerini takip ediyorduk. Bunlardan bir tanesi ki altın oran dokuz bin dokuz yüz on yedi idi. Şimdi değerli yatırımcılar, bir kere sekiz günlük üstel hareketli ortalamamın altında kaldığım sürece zaten bu seviyeye çok kolaylıkla inebiliriz. on bin elli beşte kapattık. Yarın bu baskının sürme ihtimali bence hala kuvvetli. Çünkü net bir düşüş hareketi oldu. Bir şeye daha dikkat edin. Şimdi R S I göstergesine bakın. Şurada dikkat ediyor musunuz? Yani yetmiş seviyesinin üzerine çıkan bir R S I var. Burası aşırı alım bölgesi diye geçer kitaplarda ama ben burayı aşırı alım tabirinden ziyade çok yüksek talep olarak nitelendiriyorum. Çünkü aşırı alım deyince hani biraz şey oluyor böyle ya çok negatif bir e, cümle. Hani o aşırı alındı eyvah düşüş. Yani mesela teknik analiz kitaplarında şu söylenir. yetmiş seviyesinin üzeri aşırı alımdır. Düşüş gelecek. O bakımdan yatırımcı hazırlıklı olmalı gibi anlatılır. Bence bu anlatım tarzı çok çok yanlış. Şimdi mesela size bir örnek vereyim. Şimdi minik bir R S I eğitim veriyorum. Kıymetimi bilin. Şaka yapıyorum tabii ki. Şimdi R S I eğitimimizde bakın. Mesela Borsa İstanbul sekiz bin altı yüz kırk altı seviyelerindeyken R S I aşırı alım bölgesine geçmiş. Yani kitaptaki R S I'ye göre. Ne diyor kitap? Aşırı alım bölgesinde dikkat edin. Baskı gelebilir çünkü hisse, senet ya da endeks fark etmez. Aşırı alınıyor. Yani uçuk bir alım var. Dolayısıyla normale dönse bile bir satış baskısı gelir diyor yani. Kitapların bize anlattığı şey bu. İyi de yetmiş seviyesinin üzerinde kaldığım sürece şuradaki ralliyi kaçıracağım o zaman. Dolayısıyla buradaki asıl mantık, asıl mesele şudur değerli yatırımcılar. Eğer R S I seviyesi yetmiş seviyesinin üzerinde kalıyorsa buradaki çok güçlü talep, çok yüksek talep devam ediyordur. Dolayısıyla hali hazırdaki yükseliş trendi sürmeye devam eder demektir. Bakın çok net bir bilgi veriyorum size. Yani <clears throat> teknik analiz eğitimlerinde, teknik analiz kitaplarında bu konu böyle anlatılmaz. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi nereye geleceğim? Ne alakası var şimdi R S I anlatıyorsun diyeniniz varsa şu, şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın yetmiş seviyesinin üzerindeyken yükseliş hareketi devam ediyor birkaç gün daha ve sonra yetmişin altına doğru sarktım. Bakın şurada yetmişin altına doğru sarkmam demek ya bundan birkaç gün önce çok kuvvetli olan yükseliş trendini destekleyen çok kuvvetli bir talep vardı. Çünkü R S I yetmişin üzerindeydi ama yetmişin altına inmesiyle beraber O aşırı talep, o kuvvetli, o çok kuvvetli, o çok güçlü talep artık yerini daha ortalama talebe bırakıyor. Bak dikkat et. yetmişin altına sarktım. Biraz dikkat etmekte fayda var diyor. Yani aslına bakarsanız R S I'nin yetmişin üzerine çıktığında değil, yetmişin üzerine çıktıktan sonra yetmişi aşağı doğru kırdığı seviyede dikkat edilmesi lazım. Aslına bakarsanız Cuma günü bakın şu R S I'de bakın şu çizgiden bahsediyorum, kırmızı. Hatta bunu şöyle yapalım değerli yatırımcılar. Her şey çok net ve şeffaf, e, gözükmesi için. Şurayı da üç yapalım. Beyaz renkli, e, ortalamam R S I göstergem. Kırmızı olan şu yatay yetmiş seviyesi aşağı doğru cuma kesti. Dolayısıyla burada bir güç kaybı olduğunu bana zaten gösterdi. Şimdi bir güç kaybım var. İki, on bin üç yüz altmış altıyı sürekli deniyorum geçemiyorum. Sürekli deniyorum geçemiyorum. Tak diye aşağı doğru fiyatlama bugün oldu. Şimdi dokuz bin dokuz yüz on yedi artık şu bölge benim net takip etmem gereken destek seviyesi. Ama ben burayı çok çok yakından takip etmiyorum. Yani burası çok acayip bir destek seviyesi değerli yatırımcılar. İşte buranın üzerinde tutar ya da kırılırsa aşağı şelale olur tarzında bir yorum yapamam. Bence çok kuvvetli bir destek değil. Ben genelde bu tarz geri dönüşlerde trendi ölçme noktasında ya da aşağı doğru fiyatlamaların devam ettiği bir durumda hangi teknik seviyelere kadar geri çekilir noktasında hareketli ortalamaları kullanmayı daha çok seviyorum. Şimdi burayı da kaldıracağım. Hareketli ortalamaları takip edelim. Şimdi bakın otuz dört günlük üstel hareketli ortalama ile elli beş günlük üstel hareketli ortalamayı aldım. Neden bu ortalamaları aldım? Bu ortalamanın güzel çalıştığını düşündüğüm için. Şimdi bir kere yeşil renkli ortalamam kaçtan geçiyor? dokuz bin yedi yüz on altıdan. elli beş günlük üstel hareketli ortalamam dokuz bin dört yüz elli üç. Şimdi değerli yatırımcılar bir kere turuncu renkli ortalamaya dikkat edin. Bakın mükemmel derecede çalışıyor. Şurayı kırdıktan sonra bakın şuraya ortalama kırdıktan sonra hatta bakın bütün ortalamayı kapatıyorum. Sadece elli beşe bakacağım. Evet. Bakın burada destek çalışmış. Burada destek çalışmış. Burada destek. Yaklaştım satış. Yaklaştı alış. Çarptım alış. Çarptım alış. Yaklaştım alış. Şimdi ortalamadan sapma var. Ortalama kaç? dokuz bin dört yüz elli üç. Hadi bu ortalama yükselir yükselir yükselir. Eğer düşüşler devam ederse dokuz bin beş yüz, dokuz bin beş yüz elli bu bölgeye doğru bir hareket marjı söz konusu olabilir. Şimdi bu elli beş günlük üstel ortalamam. Yani aslına bakarsanız bugünden dokuz bin dört yüz elli, dokuz bin beş yüz liraya kadar yaşanacak her geri çekilmeyi normal standart bir kar realizasyonu olarak dile getirmek gerekiyor. Ama bu seviyenin altı tabii bambaşka bir senaryo. Çünkü görüldüğü gibi çok net çalışan bir destek. Bir de otuz dört günlük üstel ortalamada da şöyle bir unsur var. Bakın daha öncesinde hani dedik ya, kapatayım bir daha. Hani yaklaştı alış, yaklaştı alış dediğim yerlerden de otuz dört günlük üstel hareketli ortalama geçiyormuş. Açıyorum. Bakın geldim çarptım yukarı. Bakın yaklaş dediğim yer otuz dört günlük üstel hareketli ortalama, tık tekrar yukarı. Şimdi artık mevzu şu. Bütün ortalamaları çalıştırdım.
bin yüz, e, özür diliyorum, on bin yüz elli altı seviyesinin altında kaldığı sürece, yani sekiz günlük üstel hareketli ortalamanın altında kaldığı sürece fiyatlar, Borsa İstanbul BIST yüz daha doğrusu, düşüş hareketinin dokuz bin yedi yüz dokuz bin beş yüz buradaki iki yüz puanlık bölgeye kadar baskılanma ihtimali artık masada. Burayı bir kere bileceğiz. Dolayısıyla ha yeni rekorlar için bu geri çekilmeler zaten doğal. Zaten olması gerekiyor. dokuz bin yedi yüz, dokuz bin beş yüz bu bölgeye kadar, yani buradaki iki yüz puanlık destek bölgesine kadar geri çekilme marjım geçen hafta ve ondan önceki haftayla kıyaslandığında bugün itibariyle çok ama çok daha kuvvetli bir olasılık olarak artık karşımızda. Bakın burayı bileceğiz. Buralara kadar inerse bence burası orta vadede, hani konuşuyoruz ya on bir bin, on iki bin, on üç bin. Buralara kadar yukarı doğru hareketin devamı noktasında güzel bir alım fırsatı sunar. Kısacası, kısacası on bin yüz elli altı, yani sekiz günlük üstel hareketli ortalamanın altında kapattım. Yarına da bakacağım. iki gün kuralım gerçekleşecek mi? Güçlü bir kapanış oldu aşağı yönlü. Az önce de gösterdim. Günün en düşük seviyesinde kapattı. Düşüşler artık bu noktadan sonra dokuz bin yedi yüz ve dokuz bin beş yüz bu teknik seviyelere kadar devam edebilir. Bu olasılık bugündeki bugün kapanış itibariyle az önce vermiş olduğum teknik seviye olasılıkları bir kez daha hatırlatıyorum, hatırlatıyorum. dokuz bin yedi yüz, dokuz bin beş yüz ya teker teker sayarsınız bu seviyeleri ya da buraya iki yüz puanlık bölge dersiniz. Ben bölge demeyi tercih ediyorum. Bu bölgeye kadar baskı alma ihtimali, fiyatlardaki düşüş ihtimali artık net bir şekilde kuvvetlenmiş durumda ama buraya kadarki düşüş hareketleri görülürse şayet, kesinliği yok tabii ki ama görülürse bence güzel bir alım fırsatı sunar. sunar. Şimdi BIST yüz tarafındaki durum bu. Tamam. Şimdi değerli yatırımcılar, şöyle yorumlar var. Çok da katılıyorum, çok da hak veriyorum. Mesela Twitter'a yazıyorum. Borsa İstanbul'da yüzde bir nokta elli dokuzluk düşüş hareketi kapandı diyorum mesela. Yatırımcılarımızın, değerli takipçilerimizden biri ya da birkaçı diyor ki ya Eren Bey sen diyor sen diyor yüzde bir buçuk düştü diyorsun da BIST yüzde. E, benim hissem yüzde beş düştü, yüzde dört düştü, yüzde altı düştü. Haklı mı? Sonuna kadar haklı. Bakın sonuna kadar haklı. Borsa İstanbul'un sadece yüzde bir nokta elli dokuz oranında düştüğünü diyoruz ya. Değerli yatırımcılar, bankacılık yüzde bir nokta seksen altı düşmüş. Borsa İstanbul'un ötesinde bir düşüş var. Elektrik yüzde iki nokta yetmiş beş, neredeyse yüzde üç. Bakıyorum mesela madencilik yüzde iki nokta altmış üç. Ee, diğer taraftan şöyle ana metal e, endeks yine yüzde üçlere yakın.
Sanayi mesela yüzde ikiyi aşkın düşüş hareketi var. E, teknoloji endeksinde yüzde üç buçuk. Yani yan tahtalardaki satışlar çok daha derin. Şimdi değerli yatırımcılar geliyoruz bu videonun konusuna. Hızlı geçeceğim, iyi dinleyin. Yan tahtaları takip edebileceğimiz bir tane endeksimiz var. Bu endeksin özelliği şu. Borsa İstanbul'daki bütün hisseleri alıyor içine. Bütün hisseleri alıyor ama sadece BIST yüz hisselerini dışarıda bırakıyor. E ben zaten şu an BIST yüzü yorumladım ya. E tamam da hani BIST yüzde yüzde bir buçukluk düşüş oldu. Ama bakıyorsun yüzde üç buçuk mesela teknoloji. E ben şimdi nasıl endekste yüzde bir buçukluk düşüş oldu? E, Hafif bir düşüş diyeyim. E yatırımcının BIST yüz dışındaki hisselerinde çok daha keskin düşüşler oldu. Mesela şuraya baktığın zaman işte e, G S D Holding mesela yüzde altı nokta altı düşmüş. Zoren'e bakıyorsunuz yüzde altı nokta iki düşmüş. Çimsa'daki düşüş yüzde neredeyse dört olmuş. Şimdi burayı ölçmek için endeks bazında, yani yan tahta endekslerini ölçmek için değerli yatırımcılar bir tane endeksimiz var. Onun ismi X tüm Y. Tamam mı? Bu endeks önemlidir. Şimdi bu endeks az önce de bahsettiğim gibi Borsa İstanbul'daki işlem gören bütün hisse senetlerini içine alır ama BIST yüzdeki yüz hisseyi dışarıda bırakır. Alın size yan tahta. BIST yüzde ilgilenmiyorsanız, benim yan tahtalarım niye böyle düşüyor diyorsanız ve daha ne kadar düşecek diyorsanız endeks özelinde X tüm Y'ye bakabilirsiniz. Şimdi o zaman gelin dilerseniz X tüm Y'ye bakalım. Burada hazırda bir grafiğim var. Şimdi değerli yatırımcılar bakın. X tüm Y. Yani, yani bütün hisseler var. Sadece BIST yüz hisseleri yok bu endeksin içerisinde. Şimdi gelmiş olduğum noktaya şimdi dikkatini çekmek istiyorum. Değerli yatırımcılar bakın. Daha önceki zirveler neresiymiş? Şu bölgeler kaçmış? otuz altı bin iki yüz yetmişler falan. Hadi otuz altı bin üç yüz diyelim. Geçen hafta bu seviye çarpıyor, geçemiyor. Çarpıyor, geçemiyor. Çarpıyor, geçemiyor. Yani baya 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 zorladı, zorladı, zorladı. Geçemedi. He. Ama buradaki düşüşe bakın. Çok net bir düşüş var. Şimdi dikkat edin. yüzde üçü aşkın bir düşüş hareketi. Yani neredeyse Borsa İstanbul'un iki katı kadar bir düşüş var. Oransal bazda söylüyorum yani. Bir tanesi yüzde bir buçuk düşmüş, diğeri yüzde üç düşmüş. Şimdi dolayısıyla yan tahtası olup da yan tahtadaki hisselere sahip olup da Borsa İstanbul nasıl yüzde bir buçuk düştü ya, benim hissem yüzde üç düştü, yüzde dört düştü, yüzde beş düştü diyenler sonuna kadar haklılar. Çünkü X tüm Y'ye baktığımız zaman, yani ben buna yan tahta endeksi adı veriyorum. E, bu endekse baktığımız zaman evet gerçekten net bir e, düşüş hareketi. Zaten dikkat edin, yirmi üç bin sekiz yüzlerden otuz altı bin iki yüzlere kadar yaşanan yükseliş hareketinin ardından bir realizasyon gelmiş. Sonra bu seviyelerden bir daha kalkıp tekrar bir realizasyon gelmiş. Aynı Borsa İstanbul'da dediğim şeyi burada da net bir şekilde ifade edebilirim. Günün en düşüğünden kapatmış ve burada bir de şey dikkat edin.
sekiz günlük ve yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamanın da altındayım. Dolayısıyla yan tahtalardaki düşüş daha da kuvvetli olmuş haliyle ve bu düşüşün sürme ihtimali var. Şimdi değerli yatırımcılar, bu düşüşü ölçmek için üç tane unsur belirleyeceğiz. bir. Nereye kadar düşer sorusunu ölçmek için üç tane unsur. bir. Hareketli ortalamalar. Kısa vadede çok güzel çalışan bir hareketli ortalama var. seksen dokuz günlük üstel hareketli ortalama. Bakın değerli yatırımcılar, buralarda çalışmış. Şurada çalışmış. Aşağı doğru sarkmış. Yukarı gelince yaklaşmış, alım gelmiş. Burada yine aşağı doğru sarkıp kırınca rally olmuş. Zaten burası mükemmel. Yani burası artık e, tartışma konusu bile değil. Çarptıktan sonra yükseliş hareketi. Şimdi bir şeye dikkat edin. yirmi bir günlük ve sekiz günlüklerin altında mıyım? Altındayım. Dolayısıyla buradaki geri çekilmenin devam etmesiyle beraber ortalama kaçtan geçiyor? otuz üç binden geçiyor. Yani otuz beş bin doksan dört seviyesinden kapatan X tüm Y endeksi otuz üç binlere kadar baskı alma ihtimali kendi içerisinde barındırıyor. Maalesef bu yapmış olduğum yorum elinde yan tahta e, tutan yatırımcılar için negatif bir yorum. Ama teknik analiz bana böyle bir düşüşün olabileceğini dile getiriyor. Hatta burada şöyle bir şey yaptığımda bakın şu bölgeyi alıyorum, şurayı. Burası şöyle kıstım. Burada nasıl bir görüntü var? Teknik analiz eğitimde, R S I eğitimi <laughs> vermiştim birinci bölümde. İkinci bölümde de burada da ikili tepe formasyonu eğitimi verelim. Yani ikili tepe diyor, der ki e, ikinci tepeyi yaptıktan sonra burada bir M işareti olabilir. M işareti içinde boyun çizgisine kadar geri çekilebilir. otuz bir bin üç yüz. Şimdi ben buradaki yorumlarda şunu asla demiyorum. otuz bir bin üç yüzlere hatta otuz üç binlere kadar inecek demiyorum. Zaten ecek, acak böyle bir tabirleri kullanamayız. Teknik analizin konusu bu değil. Ya zaten burada inecek olduğunu bilsek Viop'tan gidelim, hepimiz shortlayalım, zengin olalım. Ayrı mesele. Ama bunu bilemezsiniz. Şu anda olasılıkları değerlendiriyoruz. Görüntü negatif. Yani şu anlamda kar realizasyonlarının bir miktar daha sürme ihtimali noktasında negatif. Dolayısıyla otuz beş bin seviyesinin yirmi bir günlük üstel hareketli ortalama olan otuz beş bin üç yüz otuz sekizlerin altında kaldığım sürece seksen dokuz günlük üstel hareketli seviyenin geçtiği otuz üç bin seviyesine kadar, yani şuradaki pembe renkli ortalamaya kadar baskı alma ihtimalimiz var. Bu ee, birinci unsurdu. İkinci unsur şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi bakın endeks şuradan kalkıyor değil mi? Ana unsur burası. Teknik analizin en doğru ama en de basit trend belirleme yöntemidir. Nedir bu? Yükselen trend. Şimdi bakın yükselen trendi şöyle çizdim, tamam mı? Şimdi burayı şöyle beyaz yapalım. Hepiniz net bir şekilde görün. Burayı da üç yapıyorum. Geldim. Şimdi dikkat edin. Burası da otuz bin beş yüz elli sekizden geçiyor. Zaten şu bölgelere kadar gelecektir. Çünkü bu yükselen bir trend olduğu için ya bugün e, mesela yarın bir açıldı. İşte buradan çat diye buraya doğru vurmayacağı da için e, eğer düşeceği varsa Milim milim, gıdım gıdım, mum mum, yani günlük bazda düşecek. E, dolayısıyla bu da bir yükselen trend olduğu için yükselen trende güncel değeri sürekli gün gün yukarı doğru revize olacaktır. Dolayısıyla belki bir noktada işte otuz bir bin beş yüz otuz bir bin yedi yüz seviyelerine falan çıkabilir. Dolayısıyla bu trende kadar da bir gevşeme de görülebilir. Yani zaten bu trenddeki gevşeme, daha doğrusu bu trende kadar düşüşlerden bahsedebilmem için seksen dokuz günlük üstel hareketli ortalama, yani şu, e, seviyenin otuz üç bin seviyesinin aşağı doğru aşılması lazım. Şu an burasını konuşmak için erken ama şunu da bilelim, her trend bir noktadan sonra, e, her fiyat bir noktadan sonra trendine dönüyor. Ama tabii ki bu cümlem buraya kadar düşüş hareketi artık başlayacak değil. Ama bir kez daha söylüyorum, görüntü negatif. Şimdi hangi seviyeler? Şimdi ben burada hangi seviyelere kadar düşüş olabilir? Bunu ölçmek istiyorum. Şöyle bir yöntem kendimce geliştirdim. Yani grafiği görünce e, bu yöntemi geliştirdim. Şimdi kritik dirençlere geldiğim zaman ortalama yüzde kaçlık bir kar realizasyonu yaşanmış. Şimdi ben onlara bakacağım son olarak. Ne demek istiyorum? Şimdi değerli yatırımcılar, bakın şu bölgeden bir kalkış var değil mi? Kaç? on iki bin iki yüzlerden bir kalkış var. Şu bölgeye geldik mi? Kaçmış buralar? otuz bin altı yüzler. Satış, hafif bir satış geldi. Tekrar yukarı hareket oldu ve ardından çok daha keskin bir düşüş hareketi geldi. Şimdi ben şuradaki düşüş hareketi yüzde kaç, kaç günde yüzde kaçlık bir düşüş hareketi olduğunu nasıl bulurum? E, Forex terminalinde şöyle cetvel diye bir şey var değerli yatırımcılar. Tamam mı? Cetvele basıyorum. Aşağıdan, daha doğrusu yukarıdan aşağı doğru düşüş noktasına doğru çekiyorum. Tamam mı? Şimdi şu bölgeye kadar çektim. Değerli yatırımcılar, buradaki düşüşe baktığım zaman yirmi dokuz günde, tamam mı? yüzde yirmi bir oranında bir düşüş hareketi olmuş. Geri çekilme hareketi olmuş. yüzde yirmi bir. Tamam. Buradaki realizasyon yüzde yirmi bir gitmiş aşağı. Başka bir e, bölüm daha. Şimdi bakın tekrar çok sert bir rally olmuş. Sonra şöyle bir geri çekilme yaşanmış. Şimdi gelin buradaki geri çekilmenin de hem günlük hem de özellikle de günlüğü çok umursamıyorum ama şeyi umursuyorum. E, yüzde kaç gitmiş? Şuraya kadar bir düşüş hareketi olmuş değil mi? Değerli yatırımcılar, burası da yüzde on üçlük bir oran bazında bir geri çekilme olmuş. Şimdi bir yerde yüzde yirmi birlik bir düşüş hareketi var. Diğer yanda yüzde yirmi üçlük bir düşüş hareketi var. Çünkü neden bu ikisini e, genel itibariyle aldım? Şundan dolayı düşüşler birbirine çok benziyor ve e, önemli ve kritik dirençlere geldikten sonra yaşanan düşüşler bunlar. Bakın şu düşüşle şu düşüş birbirine çok benziyor. Şimdi o zaman burada çok önemli bir direnç seviyesine geldikten sonra çok kuvvetli bir satış mumu çıktıktan sonra bu düşüşün devam edeceği bir senaryoda, yani grafik bana bu düşüş devam edebilir diyor. Eğer grafiğin söylediği gerçekleşirse nerelere kadar düşüş olabilir? Burada yüzdesel bir hesaplama yapacağım. Yani ben burada daha kolay yolu, kolay yöntemi şu şekilde belirliyorum. Yüzdelerin ortalamasını alıyorum. Yani diyelim ki şurada yüzde yirmi bir oranında bir düşüş oldu. Burada yüzde on dörtlük bir düşüş oldu. Burada ortalama şunu diyebilirim. Yani yüzde on beş, yüzde on altılık bir geri çekilme söz konusu olabilir diyebilirim. Ee, böyle bir görüntü olursa, yani yüzde on beş, yüzde on altılık bir düşüş hareketi olursa hangi teknik seviyelere kadar bir e, gevşeme söz konusu olabilir? Şimdi geliyorum, bakın buralara kadar geldim. Yani değerli yatırımcılar bakın, hadi şu bölgeyi alalım, tamam mı? Şurayı alalım. Şu bölgeyi alalım. Şimdi bir şeye dikkat edin. Buralar tam olarak yüzde on beşlik aldım. Yani eğer daha öncesinde yapmış olduğu gibi şu tarz geri çekilme olursa burası ortalama yüzde yirmi bir. Burası da ortalama yüzde on üç, yüzde on dört. Hadi ortalamasını aldım yüzde on beş, yüzde on altı. Dolayısıyla yani aslına bakarsanız söylemek istediğim unsur şu olacaktır benim burada. Ee, şu teknik seviyeye kadar, yani ee, şu yükselen trendin dibine kadar bir düşüş hareketi oluşabilir. Ki trend zaten otuz bin beş yüzlerden geçiyordu. Dolayısıyla yani yaklaşık ben yüzde on beş, yüzde on altı bölgesi gibi bir e, fiyat belirledim. Dolayısıyla bu fiyatların da an itibariyle geldiği seviyeler işte otuz bin beş yüz, otuz bir bin, yani bu bölgeler. Endeks kaçta? otuz beş bin doksan dört. Tabii ki e, bu seviyeleri kesin olarak gelecek diye bir şey yok. Ama burada sadece ortalama bazında e, X tüm Y endeksinde, yani BIST yüzü dışarıda bıraktığımdaki e, tüm hisse senetlerini içinde barındıran endekste daha öncesinde yaşanan kritik dirençlere ulaştıktan sonraki düşüş hareketlerinin yüzde kaçlık dilimde olduğunu e, ortalamasını alıyorum. Yani iki defa zaten böyle çok keskin geri çekilme hareketleri yaşanmış. Burayı tekrar kısaltayım. E, küçülteyim grafiği görün. Şuradaki gibi, buradaki gibi. Yani yüzde on beş, yüzde on altı oranında bir e, düşüş hareketi olursa burada büyük ihtimal otuz bir bin, otuz bin beş yüz bölgesine kadar baskının olabileceğini bana e, söylüyor. Ama bu tamamen bir senaryo çalışması. Ben burada asıl olarak teknik e, noktada yorum yapmam gerekirse şurayı sileyim. yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamamın altındayım. Dolayısıyla bu ortalamanın altında kaldığım sürece seksen dokuz günlüğe kadar, yani an itibariyle güncel değeri otuz üç binden geçen e, fiyatlamaya kadar baskı alabilirim. Zaten onun altına sarkarsam az önce yapmış olduğum bu yüzdesel e, senaryo çalışmamı o zaman bence devreye girecektir. otuz üç binlerin altında otuz bir bin, otuz bin beş yüz bölgesine kadar yan tahta endeksi olarak tabir ettiğim X tüm Y endeksinde e, düşüş hareketinin daha da sertleşme, daha da kuvvetlenme ihtimali söz konusu olacaktır değerli yatırımcılar. Evet, e, görüntü bu. E, Borsa İstanbul'daki satış baskısını tartıştık. E, beklenen bir satış baskısıydı. En azından on bin üç yüz altmış altı direnci e, sürekli aşılma noktasında bir hayli nazlanınca e, o zaman e, demek ki burada boğalar ayılara karşı e, üstünlük sağlayamıyorlar. İşte boğalardan ayılara yumruk, tekme, tokat geliyor ama ayılar da aynı şekilde karşılık veriyor. E, bir noktadan sonra yorulan boğalar gücünü en azından şu an için ayılara kaptırmış gibi duruyor. E, kar satışı, kar realizasyonları e, bugün itibariyle yaşandı. Dediğim gibi domates e, tarlası gibi bir kırmızılık söz konusu oldu. E, ama e, BIST yüz için konuşmak gerekirse bir kez daha söylüyorum. dokuz bin yedi yüz dokuz bin beş yüz bölgesine doğru yaşanacak bir geri çekilme orta vadede bu on iki bin, on üç bin buralar şu anda çok konuşuluyor. Bu seviyeleri hedefleme özelinde alım fırsatı sunar. Ekstra bir gelişme e, yaşanmadığı sürece negatif tarafta. E, dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım e, sizler için faydalı bir yayın olmuştur. Umarım yedek akçeniz de vardır. E, dediğim gibi yeni bir tur yükseliş dalgası başlatacaktır borsa. E, borsada yön orta vadede kesin olarak e, yukarıdır. Şu anda piyasaları çok net bozacak temel e, köklü bir e, negatif gelişme yok. Dolayısıyla bu tarz geri çekilmeleri kar realizasyonu ve alım yönünde fırsat olarak değerlendirmeniz kanaatini taşıyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına da yorum yapmayı unutur, unutmazsanız, unutursanız diyorum ama sakın unutmayın. Unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.